Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ecre Efa şu anda uyuyor. Ona bir sürpriz yapacağım uyanınca. Buradaki bütün bebekleri çocuklar onun etrafına dizeceğim. Uyandığında bu bebeklerle uyanacak. Hadi bakalım başlayalım dizmeye. Önce şuradan Kukuli'yi alayım. Evet, önce Kukuli'yi yerleştireyim böyle. Gel bakalım Tinky. Ecre uyanmadan bütün bebekleri yerleştirmem lazım çocuklar. Ecre uyanırsa kaybederiz. O yüzden Ecre çok mutlu uyanacak. Gel bakalım bebe. Seni de şöyle koyalım. Hmm, Şile'yi alalım. Böyle. Evet. Şöyle Maşa'yı da koyalım. Hop. Gel bakalım Tospik. Gel bakalım Maşacık. Seni de şöyle alalım. Şöyle etrafını dizelim Ecre'nin hepsinin. Evet. Resmen bütün bebekleri Ecre'nin etrafına diziyoruz. Çok Ecre uyanınca çok şaşıracak arkadaşlar. Gel bakalım Anna, seni de koyalım. <laughs> Sessiz olalım ama Ecre uyanabilir. Evet, buraya koyalım şimdi Anna'yı. Tamam. Şimdi buradan birazcık alalım. Gel bakalım Düt Düt. Şöyle üstüne koyayım. Hı. Gel bakalım Bob. Evet, Bob'u da şöyle koyalım. Gel bakalım Kevin. Seni de şöyle koyacağım. Hop. Gel bakalım Stuart. Sen kocamansın. Seni nereye koyacağız acaba? Evet. Bunu da böyle koyalım. Tamam. Arada gözünü açıyor ama uyanmaz inşallah. Bebeği de şuraya koyalım. Hı. Gel bakalım. Hop kocayı. Sıra sende. Seni nereye koysak acaba? Gel bakalım kocayı, sen de burada dur. Evet Pepe, seni de şuraya koyalım. Hı. Hop. Ay, düştü diğer bebekler. Nilo'yu şuraya şöyle bir yere atalım. Ay ne kadar çok bebek oldu. Dedeyi de buraya koyalım. Gel bakalım Pepe. Seni de şöyle köşeye atalım. Daha diğer bebeklerimiz var yerde. Bakın çocuklar. Şimdi bunları da koymamız lazım. Bakalım. Hmm. Ayağını şurasına Hayri'yi koyalım. Şu ayağına Canan'ı koyalım. Sonra burada Şakir var. Şakir'i buraya koyacağım. Necati buraya koyalım. Mirket ve Tanju var. Onları da şuraya koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bütün oyuncaklarla şu an Ecre'yi kaybettik. Ecre yok şu an. Aynı top havuzu gibi oyuncakların arasında kayboldu. Şöyle yüzünü açayım da Ecre'nin arkadaşlar.
Evet, Necati'yi de şuraya koyalım. Bakın çocuklar, bütün oyuncakları yerleştirdik her tarafına. Sakın uyanmasın, <laughs> uyanırsa yakalanırız. Arkadaşlar, Ecre uyanmaya başlıyor herhalde. Baksanız yavaş yavaş kıpırdamaya başladı. Ecre, uyanıyor musun yoksa? Sakın uyanma. <laughs> Sürprizimiz bozulmasın. <laughs> Bakalım uyanıyor mu yoksa? Ecre, uyuyor musun, uyanık mısın? Birazcık gülüyor gibi arkadaşlar. Yoksa uyandın mı? Ecre İfa. Ha, gülüyor. Ecre bir gözünü aç bakalım. Ha, günaydın.
Günaydın.
Ecre etrafına bakar mısın? Ne oldu? <laughs> Ecre bu ne? Ayakların her yerin oyuncaklarla doldu. Bir kalkmaya çalış bakalım yavaşça. Kalk. Ay. Aa, Ecre.
Kalkamıyorum.
Kalkamadın mı? Kalkmaya çalış. Oy. Her tarafına oyuncaklar mı yakalamış senin? Hadi dene bakalım kalkmaya.
Onlar da beni yakalamış.
Seni mi yakalamışlar? <laughs> Hadi kalk bakalım.
Onlar
Ay Stuart, bırak Ecre'yi. Kalksın ayağa. Baksana ayaklarına kadar yakalandın Ecre ya. Hadi çık.
bunu alsana.
Bana ne, sen al. <laughs> Kalk. Hop. Heh, kalk. Kalk. Bakar mısın etrafına? Arkana bak, sağına bak, soluna bak. Her yerinde bebek var. Bu gece bence siz beraber uyuyun. Ne dersin, olur mu?
Ama hepsi benim uyuyamaz.
Neden?
Bu, bu da büyük.
O seninle uyusun işte.
Ama hepsi uyuyamaz benimle.
Oo, nasıl yapacağız peki?
Bunlar çok büyük.
Neyse hadi yat bakalım, geri bir daha yatabilecek misin? Yat bakalım yatağına. Aa, altında birileri kaldı sanki. Anna ile bebe altında kaldı şu an. Ha, tamam hadi uyu şimdi, kapat gözlerini geri.
On, oh.
Bunda hop boing. Oh. <laughs>
Beğenmedim.
Arkadaşlar, Ecre'ye küçük bir şaka yaptık. Siz bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ecre Stuart'la sana iyi uykular. Şimdi ışığı kapatıyorum ben. Hoşça kalın çocuklar. Işığı da kapattım. Bakın. Görüşürüz.